Kim daha temiz? Üstü başı parlayan mı? Yalan konuşmayıp yüreği ışıldayan mı? Kim dost? Yara bandı yapıştıran mı? Yaralarını öğrenmeye çalışan mı? Hangisi gerçek? Ölüm mü? Yaşam mı? Ulan zaman, kulak ver de iyi dinle. Doğduğumdan beri uğraşıyorsun benimle. Yavaşlayacak yerde çabucak geçtin. Hızlanacak yerde neredeyse durmayı seçtin. Şimdi de yolun sonundaki bu çıkışsız inişte bari arkadan itme. Gidiyoruz işte. Teşekkür ederim. Bu iki farklı şiir.
Alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu? Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Teşekkür ederim.
Var mı beni içinizde tanıyan? Evet. Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Kimsesizim, hasmım da yok, hısmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Benim adım aşk. Teşekkür ediyorum.
Buyurun. Necip Fazıl Kısakürek'ten Utansın şiiri. Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tanede solmayan tek renk, bayraklaşamıyorsan bayrak utansın. Teşekkür ederim.
Tanıdığım bir ağaç var, Keklik bağlarına yakın. Saadet'in adını bile duymamış, Tanrı'nın işine bakın. Dört geceyi gündüzü biliyor, dört mevsimi, rüzgarı, karı. Ay ışığına bayılıyor ama kötülemiyor karanlığı. Ona bir kitap vereceğim, rahatını kaçırmak için. Bir öğrene görsün aşkı, ağacı o vakit severim.
Canım kızım İlksuma, canımdan parça, kalbimde sevda. Her mevsim baharsın sen bana. İlk aşkı tarif ediyorlar ya, bak ben anlatayım sana. İnsana neşe dolu kahkahasıyla evinde bahar açtıranı yoksa, bir de senin gibi ay yüzlü kızı, hiç de anlatmasınlar bana aşkı. Varlığın için yaratan Rabbime şükürler olsun. Yolun hep ışık, hep aydınlık. Sevdan içimde sonsuz mutluluk. İyi ki varsın hayatımızda.
Var mı daha ağır yük sumanı çekmek kadar? Yaşam sebebimsin su kadar, ekmek kadar. Ayrılığın, özlemin, her şeyin bir hazzı var. Seni özlemek de güzel, sevmek kadar. Teşekkür ederim.
Yüksek kaldırımda bir akşam. Maria Missakian'ı düşün. Eğer kendimi bıraksam, yağmur olabilirdim, yağarım. Kasım'da bir çınar olurdum. Yaprak yaprak dökülürdüm, kalbimi sıkı tutmasam. Döküp saçıp boşaltsam içimde yükselen şiiri. Kaldırımlara döküp harcasam. Gözleri balıkçıl gözleri. Dudaklarında tutup rüzgarı, Maria Missakian adında biri gelse göğsüme kapansam. Gece gölgesine sokulsam, gökyüzünde bulutlar büyüseler, yağmuru dinlesem, anlatsam, şimşekler kırılıp dökülseler, bizi sokaklarda bıraksalar, leylekler üşüyüp gitseler, dönüp arkalarına bakmadan. Yine akşam oldu Atilla İlhan, üstelik yalnızsın sonbaharın yabancısı. Belki Paris'te Maria Missakian, avuçlarında bir çarmıh acısı, gizlice bir sefalet gecesi. Çocuğunu boğarmış gibi bu Paris'i, sana kaçmayı tasarlar her kişi. Teşekkürler.
Öğretmene varamadım, naylon çorap giyemedim. Muradıma eremedim, abum abum kız abum, sebebim sensin abum, abum abum kız abum, gözü kör olsun abum.
Abum abum kız abum, sebebim sensin abum. Abum abum kız abum, gözüm kör olsun abum.